Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Erkam Radyomuzun muhterem dinleyenleri, Erkam TV'mizin muhterem izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi, lütfu keremi, avnu inayeti üzerinize olsun efendim. Merhum Musa Topbaş Efendi Üstadımızdan okumalar programındayız. Teberrüken sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, âlinin, ashabının, Enbiya-i İzam ve Sadat-ı Kiram Efendilerimizin ruhlarına, şehitlerimizin ruhlarına, vatanımızın, milletimizin, bütün ümmeti Muhammed'in selametine bir Fatiha-i Şerife ve 3 İhlas-ı Şerife okuyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu küfüven ehad. Sadakallahul azim. Aziz dinleyenlerim, bugünkü sohbetimizde yine merhum üstadın İslam Kahramanları 3 adlı eserinden okumaya devam edeceğiz. Bugün sohbetimizin ilk misafiri Gazi Evranos Bey. Osmanlı Devleti'nin kuruluş devirlerinde ve Rumeli fütühatında büyük hizmetleri geçen meşhur Akıncı beylerindendi. İsmi Evranos veya Evranuz olup babasının adı da İsa'dır. Orhan Gazi, Karese Beyliği'nin topraklarını ilhak ettiği zaman bu beyliğin değerli ve tecrübeli kumandanlarını da Osmanlı Devleti'nin hizmetine almıştı. İsa Bey ve oğlu Evranos Bey de bu değerli kumandanlar içindeydi. Evranos Bey, Osmanlı Devleti'nin hizmetine giren diğer arkadaşları Hacı İlbey ve Gazi Fadıl'la birlikte bu mıntıkaya, yani Karese Valiliğine, bugünkü tabiriyle de Balıkesir Valiliğine tayin edilen Orhan Gazi'nin oğlu Süleyman Paşa'nın maiyetinde Rumeli Fütühat'ında büyük hizmetlerde bulundular.
Süleyman Paşa emrindeki kumandanlardan Evranos Gazi, Hacı İlbey ve başkalarının üstün gayretleriyle fetih sahasını daha da kuzeye götürerek Doğu Trakya'ya kadar ilerledi. Malkara ve Keşan'dan sonra Çorlu'yu da fethederek İstanbul ile Edirne'nin yolunu kesti. Süleyman Paşa bu zaferleri pederi Sultan Orhan Gazi'ye arz ederken mektubunda Evranos Bey, Kudvetül Umera el Kiram, kumandanların serdarı unvanı ile methü sena edip memnuniyetini bildirdi. Sultan Orhan Gazi'ye de cevaben gönderdiği mektupta şehzadeye ve emirlere iltifatlar gönderdi. Evranos Bey'in muvaffakiyetlerini takdir ederek Evranos Bey'e dahi kılıç kaftan gönderip vakf için istediği yerleri temlik eyledim diye ferman eyledi. Rumeli Serdarı Mücahit Şehzade Süleyman Paşa 1358'de bir av takibinde attan düşüp şehit olunca Rumeli'de fethettiği yerlerin muhafazasını Evranos Bey ile Hacı İlbey'e bıraktı. Bunu fırsat bilen Rumlar, Bulgarlar, Eflaklar, Sırplar hepsi cesaretlenerek Müslümanları Rumeli'den atmak için ittifak kurdular. Alelacele 30 bin kişilik bir ordu hazırlandı. Düşmanın 15 bin kişilik ordusu 60 parça gemiyle denizden Seydi Kavağı'na çıktı. 15 bin kişi de Gelibolu'ya hareket etti. Bunu haber alan Evranos Gazi ve diğer Osmanlı mücahit kumandanları derhal Bolayır'a hareket ederek düşmanı bozup kimisini karada, kimisini de denizde helak ettiler. Bu sırada Sultan Orhan vefat etti. 1362. Yerine Murat Han tahta geçti. Murat Han, Gazi Evranos ve Hacı İlbeyler gibi kahramanlar olduğu için Rumeli'nden hiç endişe etmiyordu. Sultan Murat Han, Edirne'yi fethetmek için kuşatınca beri taraftan Gazi Evranos Bey de maiyetindeki akıncılarla Keşan, Dimetoka ve Gümülcine'yi fethetti. Murat Han, Evranos Bey'i Akıncı Kuvvetleri Kumandanlığına, Lala Şahin Paşa'yı da Beylerbeyliğine tayin etti. Firecik, İskeçe, Kavala, Drama, Karaferya, Linne, Seres ikinci defa fethedildi. Evet, bugün hiçbirisi evet Türkiye hudutları içerisinde değil bu yerlerin ama geçmişte yani 1362'de Orhan Gazi'nin vefatından sonra bunların hepsi gerçekten bir Türk illeri olmuştu, Osmanlı illeri olmuştu.
1385'te Evranos Bey, Vezir Çandarlı Hayrettin Halil Paşa'nın yanında Büyük Makedonya Harekatı'na iştirak etti. Daha sonra hac farizasını eda edip dönen Evranos Bey, Kosova Muharebesi'ne katıldı. 1389 tarihinde Kosova sahrasında Osmanlı ordusu ile Haçlılar karşı karşıya geldikleri zaman Sultan Murat Han Harp Meclisi'nde kendisine iltifat ederek "Yaşımız kadar tecrübeniz var. Kılıcınla ülkeleri ram ettin. Cenk meydanlarında kocadın. Bak Lasoğlu üzerimize geldi. Tedbir nedir?" diye sordu. Padişahın Lasoğlu dediği Sırp kralı Lazar'dı. Evranos Bey edeple başını eğdi, tedbirini sultana havale etti. Fakat sultanın ikinci bir emri üzerine el emru fevkal edeb, emrin edepten üstün olduğu idrakiyle şu mütalada bulundu. Allah Teala'ya tevekkül ederek düşmandan önce gaza meydanına varmalıdır. Meydanın en münasibini bulup harp nizamına girmeli ve küffarı üzerimize gelmeye mecbur eylemelidir. Zira bizim tarafımızdan hamle ve hücum olursa kalabalık olmalarından dolayı düşmanı bozmak zordur. Muharebeye onlar başlarsa topluluklarını dağıtmaya gayret ederiz. İnşallah zafer padişahımıza müyesserdir. Padişah sırayla diğer kumandanlarına da reylerini sordu. Hepsi söz Evranos Bey'in sözüdür dediler. O zaman Sultan Murat Han benim de mütalam böyledir diyerek o şekilde hareket emrini verdi. Kosova meydanına girilirken ordunun öncülüğü Evranos Bey ile Saruhanlı Paşa Yiğit'e verildi. Bunlar da ordunun geçeceği boğazı tutmuş olan düşman kuvvetlerini bertaraf ederek sevkiyatın muntazam ve müşkülatsız yapılmasını sağladılar. Muharebenin kazanılmasından sonra yeni padişah olan Sultan 1. Bayezid Han Yıldırım Anadolu'ya dönerken Evranos Bey'i tekrar Serez'deki karargahına gönderip Vadine ile Çıtroz'un fethine memur edince buralarda da kısa zamanda fethedildi. Evranos Bey 1390 yılından itibaren 6 yıl devamlı olarak Arnavutluğa akınlar yaptı ve 28 Eylül 1396 tarihinde cereyan eden Sultan Yıldırım Bayezid Han'ın kesin zaferiyle neticelenen Niğbolu Meydan Muharebesi'ne akıncı kumandanı olarak katıldı.
Yıldırım'ın Eflak üzerine yaptığı sefere Ankara Muharebesi'ne katılarak bu son savaşta da Amasya Sancak Bey'i Şehzade Çelebi Mehmet'in maiyetine verildi. Evranos Bey Ankara Muharebesi'nden sonra Edirne'de padişahlığını ilan eden Süleyman Çelebi'nin hizmetinde kaldı. Daha sonra şehzadeler arasında cereyan eden hadiselerde Çelebi Sultan Mehmet tarafını tutarak onun kazanması ve bu suretle Fetret devrine bir nihayet verilmesi için faaliyet gösterdi. Çelebi Sultan Mehmet Rumeli'ne geçerek Sırp hududuna gelmesi üzerine bu defa ona katıldı. Evranos Bey 1417 yılı Temmuz ayında Vardar Yenicesi'nde vefat etti. Buradaki türbesine de defnedildi. Bu şehirde cami, mescit, imaret ve medresesi olup diğer birçok şehirlerde de vakıfları vardır. Vardar Yenicesi'nin Evranos Bey yöresi olduğunu Evliya Çelebi de yazmaktadır. Sultan Murat Hüdavendigar'ın Gazi Evranos'a hitaben Kosova Meydan Muharebesi'nin evvelinde yaşımız kadar tecrübem var, kılıcınla ülkeleri ram ettin diye iltifatı gerçekten calibi dikkattir. Orhan Gazi zamanında akıncılığa başlayan bu kahraman vatan evladı Sultan Murat Han'ın 28 senelik saltanatı zamanındaki hizmetini Yıldırım Bayezid Han'ın 13 senelik devrinde de devam ettirmiştir. Yani 41 yıl bu ülkeye hizmet etmiş bir komutan. Çelebi Sultan Mehmet zamanında dahi aynı vazifeye devam etmiş ve vefatında yaşının yüzü geçtiği tahmin edilmektedir. Ey muhterem okuyucu! Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Uhud gazasında acaba Sa'd ibn Rebi ne haldedir? Acaba şüheda arasında mıdır yoksa yaralılar içinde midir? Ona doğru 12 kargı ile hücum olunduğunu gördüm buyurmuştu. Onu arayıp bulmak için Muhammed bin Mesleme radıyallahu anh'ı gönderdi Efendimiz. O dahi şehitlerin olduğu mahalle vardı ve Muhammed bin Mesleme onu şehitler arasında gördü ki pek çok kılınç ve kargı ve ok yaralarıyla cismi delik deşik olmuş ve haleti nez'a, yani hayatının son demlerine gelmiş. Sa'd bin Rebi Mesleme radıyallahu anh'a şöyle diyor.
Resulullah'a benim selamımı tebliğ eyle, söyle ki cennetin kokusunu duyuyorum. Kavmine de benden selam söyle ki kirpikleriniz kımıldadıkça Peygamberimize ihlas hususunda indallah mazur olamazsınız dedi ve hemen ruhunu teslim eyledi. Bu yüce sahabenin bu sözleri ne kadar uyandırıcıdır. Çünkü sineye, gönüle Allah Teala'nın ve Resulullah Efendimizin sevgisi girerse o kalp sahibinin yapamayacağı hiçbir iş yoktur. Hiçbir engel onu azminden döndüremez. Ne ihtiyarlık ne derhalsızlık insanlar arasında itibar kazanmak veyahut itibardan düşmek gibi. Çünkü o sebatkardır, azimli ve kararlıdır. Hayatının sonuna kadar vatana, millete, dinine hizmeti kutsi bir vazife bilir. Kendi nefsinin rahatını düşünmez. O bakımdan yaptığı bütün işler semereli olur, neticeli olur. İnsanların övgüsü onu sevdirmez, İnsanların yermesi de onu yese düşürmez. Onun için üzerine aldığı vazifeyi ara vermeden ifa eder. Hiçbir yorgunluk duymaz. Gayesi şöhret değildir. Tek arzusu Allah Teala'nın rızasıdır. Sahabe-i kiram hazaratı hayatlarının sonlarına kadar hem nefisleriyle mücadele etmişler, bir taraftan da harplerde kılıç sallamışlar, yaşlılar ve hastalar da bunu mazeret bilip geri kalmamışlardır. Selman Farisi radıyallahu anh 250 sene yaşadı. Bu uzun ömür içinde istirahata çekilmedi. Mimar Sinan da 100 senelik ömrü içinde hem memleketi imar etti hem de harplerde bulundu. Köprülü Fazıl Ahmet Paşa ciğerlerinden rahatsız olduğu halde istirahat etmeyi ayıp telakki etmiş, o mühim hastalığı halinde bile kışın soğuğunda Kandiye Kalesi'ni muhasara etmiş, 2 sene 3 ay gibi uzun müddet sebat ettikten sonra nihayet 5 Eylül 1669'da Kandiye Kalesi teslim alınmıştı. Gazi Evranos Bey de o coşkun, sınırsız iman ve himmeti sayesinde 100 yıla yakın ömrü müddetince hiç yılmamış, ben ihtiyar olduğum bahanesiyle bir kenara çekilmeyi bir küçüklük telakki etmiş, bu uzun zaman içinde sırayla 4 padişaha hizmet etmeyi vatani bir vazife bilmiş, tarihin altın sayfelerine geçen bir Müslüman Türk kahramanıdır.
Şerefli tarihimizde bunlar gibi yüzlerce hatta binlercesini misal verebiliriz. Onların halleriyle bugünkü durumumuzu mukayese ederek intibaha gelelim ve uyanalım. Zira tevfik Cenabı Hak'tandır. İkinci misafirimiz ise sohbetimizin Veli Mahmud Paşa. Fatih Sultan Mehmet Han'ın sadrazamlarındandır. Sırp kavmine mensup, asil bir ailenin çocuğudur. Küçük yaştayken Serhat gazileri tarafından esir edilip Edirne'ye getirilmiştir. Ümera'dan Ahmet Ağa satın alarak onu okutmuş ve 2. Sultan Murat Han'a hediye etmiştir. Daha sonra Fatih Sultan Mehmet Han'ın hizmetine verildi. Fatih Sultan Mehmet Han tarafından da takdir edildiğinden 15 yıl kadar sadrazam olarak devlete ve millete büyük hizmetler etti. 1474 senesinde İstanbul'da vefat etti. Edirne Sarayı'nda uzun müddet tahsil gördü. Fatih Sultan Mehmet Han'ın culusundan sonra Ocak ağası rütbesini aldı. İstanbul'un muhasarasında padişah tarafından Bizans'a elçi gönderildi. Beyhude yere kan dökülmemesi için şehrin teslimini istedi. Fakat bu istek Bizanslılarca reddedildi. Mahmud Paşa da kuşatma boyunca Anadolu Beylerbeyi İshak Paşa ile Haliç surları tarafında vazife aldı ve kahramanca çarpıştı. İstanbul'un fethinden sonra Fatih'in maiyetinde olarak birçok seferlere katıldı. Mahmud Paşa 1000 kadar Rumeli askeri ve Yeniçeri ile Sırbistan'a gitti. Sırpların menfi tavrıyla karşılaştı. İlk hamlede Rezav ve Kuruca kalelerini alıp Semendere'yi muhasara etti. Kuvveti az olduğundan kaleyi düşüremeyeceğine kanaat getirdiği için geri çekildi. Mahmud Paşa Fatih'in 2. Mora seferinde Deshat Demetrios elindeki Misra Kalesi'nin fethiyle vazifelendirildi. Paşa kısa zamanda kaleyi kuşatarak despotu teslim olmaya razı etti ve Fatih Sultan Mehmet Han'ın huzuruna getirdi. Mahmud Paşa ertesi sene Fatih'in mahiyetinde Amasya, Sinop, Trabzon seferlerine iştirak etti. Büyük muvaffakiyetler gösterdi. Bilhassa Trabzon'un teslim alınmasında imparatorun baş mabeyincisi Gorgü Amiratzes'i kullanarak büyük rol oynadı.
Fatih'in Karadeniz kıyısında seferde olmasını fırsat bilen Eflak Voyvodası Vilat, haince tuzak kurup Silistre Bey'i Yunus Bey'le Niğbolu Bey'i Çakırcabaşı Hamza'yı ve askerlerini vahşice katlederek Osmanlı topraklarını yağma edince 1462'de Eflak seferine verildi. Düşman uzun süre görünmeyince Sultan Evranos Bey'i Eflak içlerine akıncı göndermişti. Aldığı görevi yerine getiren Evranos Bey'in akından döndüğünü haber alan Voyvoda Vilat, yani Kazıklı Voyvoda, akıncıların yolunu kesmeye karar verdi. Mahmut Paşa bunu da fark ederek süratle bölgeye yetişip akıncıları büyük bir tehlikeden kurtarıp Eflak kuvvetlerini imha etti. 1462 yılında Midilli'nin fethiyle görevlendirilen Mahmut Paşa 60 kadırga, 7 nakliye gemisinden ibaret donanma ile adayı muhasara etti. Mukavemetin imkansız olduğunu gören şehir kumandanı müdafasız teslim oldu. Mahmut Paşa daha sonra Mora'daki Rum şehirlerini isyana teşvik eden Venediklerin tecavüzlerini önlemeye memur edildi. Mora'ya çıkarak Germe Hisat'a doğru yürüdü. Venedikleri hezimete uğratıp kaleyi zapt etti. Bu muzafferiyeti üzerine diğer Rum şehirleri de teslim oldu. Ayrıca Mahmut Paşa Venedik kuvvetlerince kuşatılan Midilli'ye imdat etmekle vazifelendirildi. Otlukbeli Muharebesi'nin zaferle sonuçlanmasında büyük yararlılıklar gösteren Mahmut Paşa aleyhine rakipleri yeni tertipler peşine düştüler. Neticede tarihi kaynaklardan kesin olarak anlaşılmayan bazı siyasi sebeplerle zindana atılmasına ve boğdurulmasına sebep oldular. Türbesi Mahmut Paşa Camii'nin kıble duvarı önündedir. İstanbul'daki Mahmut Paşa Camii. Halk arasında çok sevilen, İslami ilimlerin sahibi olan Mahmut Paşa'yı Fatih Sultan Mehmet Han çok sever, medreselere derse gittiği zaman onu da yanında götürürdü. Mahmut Paşa, Ali Tusi ile beraber Tetimme ve Sahn-ı Seman medreselerinin kurucularındandır. İstanbul'un ilk kütüphanelerinden biri de onun evindeydi. Devrin ricali, şeyhleri, alimleriyle dost olan Mahmut Paşa, İstanbul'da faaliyette bulunan sapık hurufilerin tesirsiz hale getirilmesini sağlamış, maddi manevi destek vererek pek çok ilmi eserin yazılmasına da ön ayak olmuştur.
İyi bir komutan, değerli bir devlet adamı, alim ve şair olan Mahmud Paşa pek çok hayır eserleri de yaptırmış ve vakıflarıyla asırlarca yaşamasını temin etmiştir. Paşa'nın Ankara'da yaptırdığı bedesteni ve hanı yüzyıllar boyunca sanat ve ticaret merkezi olmuştur. İstanbul'da ve Sofya'da Mahmud Paşa camileri, İstanbul'da Mahmud Paşa Hamamı, Bursa'da Mahmud Paşa Hanı, İstanbul'da da yine Mahmud Paşa Kervansarayı bunlardan bazılarıdır. Demek ki o gün gerçekten ellerine Allah'ın imkan verdiği devlet ricali daha çok bu imkanları da hep halkın menfaatine kullanıyorlardı. Hemen hemen her padişahın, hemen hemen her paşanın Osmanlı döneminde bir vakfı bulunmakta. O vakıfta her türlü hizmetleri amme adına veya ammeye yapmakta. Cenab-ı Hak tarihimizi hem maddi yönleriyle, fetihleriyle hem de bu manevi yönleriyle, ilmiyle, irfanıyla tanıyıp yine Türkiye'nin geleceğini madde ve mana olarak, ilim ve irfan olarak kurmayı bizlere nasip eylesin efendim.